Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün Roblox'ta arkadaşlar korkunç Bacon isimli katilden kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız, çok merak ediyorum. Bacon'ı burada görüyorsunuz zaten. İnşallah biz oluruz da e, diğer oyuncuları kovalarız ve yakalamaya çalışırız. Bakalım kim olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok Roblox'la ilgili video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beğenirsiniz. Son olarak da aşağıda abone buton var. Abone olup da bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Aha, Bacon has been school e, geldi. Şimdi Bacon geldi. Okula Bacon geldi anam. Anam şuna bir bakın, şuna bakın. Bu arada arkadaşlar bir sürü bacon skin'i falan var. Şurada Thanos var. Ee, aşağıda Baldi falan da vardı. Görmüştüm. Bak Baldi falan da var. Eğer Baldi ile falan da oynamak istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi. Aa, Bacon ben oldum lan. Oğlum ne kadar şanslıyım ya. Oo, ben bu videolarda bayağı şanslıyım arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da hatırlıyorsanız e, şey olmuştum. E, Hello Neighbor'dan Wilson olmuştum Roblox'ta. Ve çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım bu aralar. Beni bırakın, beni bırakın, gitmek istiyorum. E, ben nereden gideceğim şimdi? Bir daha, bir daha. Her kimse benden kaçamaz adamım. Kimse benden kaçamaz. Ya beni bırakın, şu tipe bakın, ne kadar korkunçum. Gerçekten çok korkunçum. E ben nereden gideceğim? Beni bırakın da gideyim. Hah. Bacon is that you? Benim tabi bak. <laughs> Şunun tipine bak. Ne kadar güzel bir resmimi çekeyim ha. Yakışıklı oldum, tamam. Şimdi şuradaki kapıyı bir açalım. Merhabalar. Kimse var mı? Katil Bacon geliyor. Katil Bacon geliyor. Herkes buradadır kesinlikle. Aha, aşağıda biri var. Aşağıda biri var. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya, kaçma benden. Bacon'dan kaçamazsın adamım. Aa, kapan da bırakabiliyorum, tamam. Kapan da bırakabiliyorum. Hey! Sizler de beni arkadaşlar Roblox'ta ekleyip beraber oyunlara katılabilirsiniz. Şu Kral Enes miydi? Lan oğlum sen her videomda varsın ha. Her videomda varsın. Sen bir daha. Hadi oradan geç bir daha. Hadi oradan geç. Şimdi sen bittin Kral Enes'cim. Ya. <laughs> Oğlum sen çok akıllı sanıyorsun galiba kendini. Al bakayım sen şunu Kral Enes. Aa, Kral Enes. Evladım sen oraya nasıl geçeceksin sen şimdi oradan? Bana söyle bakayım. He? Bana söyle. Sen de yakalandın. Ben sen, sen bittin şimdi. Sen bittin, bir dakika. Yakalamam lazım. Geldim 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 geldim. Hayır. Hayır bak. Yapma bunu bana. Bana bunu yapma işte. Bak bana bunu yapma. Geliyorum. Geliyorum. Merak etme. Ee, şimdi nasıl kaçacaksın? Bir dakika, yakalandı mı o? Yakalandı. Geldim geldim geldim. Aa, yakalanmadı. Nasıl yakalanmadı ya? E sen bittin. Bir dakika. Sen şimdi oraya geç. Ben şuraya bir kapanda. Bir dakika. Kapan niye bırakamıyorum ben oraya? Ben niye buraya kapan bırakamıyorum? Şuraya. Allah Allah. E yanlış basıyorum galiba. Bir dakika. Heh, şuraya bir. Allah. Olmuyor arkadaşlar. Başka kapan bırakamıyorum. Tamam sen orada takıl. Ben seninle uğraşamayacağım şu anda. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Gel, Bacon'dan kaçamazsın. Bacon'dan kaçamazsın. Neredesiniz? Arkadaşlar. Aha, gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Bak.
Sanki ben oraya çıkamayacağım. Sanki ben oraya zıplayamayacağım arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Tamam. Kaç kişi kaldı şu anda? Ee, ölen bir daha mı canlanıyor? Anlamadım ki. Öldürüyorum öldürüyorum. Aha bak ölen bir daha canlanabiliyor. Ama Bacon'dan gerçekten kaçamazsınız. Benden ne zaman kaçtığınızı sanıyorsunuz? Gel bakayım sen buraya evladım. Gel bakayım, işte bu. <laughs> Korkunç katil. Korkunç katil. Gel bakayım sen de. Sen de gel. Aa işte bu. İşte bu. Oğlum. Müthiştim. Gerçekten müthiştim. Hepsini yakaladım arkadaşlar. Başardım. Bakalım ne yazmışlar. Abi niye kestin? Tabii ki keserim oğlum. Bu oyuna kesmek için girdik. Kesmeyeceğiz mi de. Şimdi tekrardan giriyoruz arkadaşlar. Belki de bu sefer kaçan taraf biz oluruz. Belli olmaz. Şuraya baksanıza bir sürü e, chapter var. Bu chapter'larda da tek tek oynarız arkadaşlar. Chapter birden baş, e, oynayalım. Az önceki chapter bir miydi bilmiyorum ama chapter biri oynayalım. Tamam. Şimdi bakacağız. Bakacağız. Bacon'dan bu sefer ben kaçabilirim belki. Şimdi player olsun, player olsun. Hayır, player olsun. İki tane bacon çok. Tamam. Bakıyoruz. Kim olacak acaba? Arkadaşlar sizce kim olacak? Gene okuldan geliyor okul otobüsü. Burada ne varmış? Hey, burada da bir şeyler yazıyor. Oğlum gene mi ben oldum acaba? Oha, gene ben olduysam var ya. Fena, gerçekten fena. Tamam, bakıyorum. Az önce de böyle göstermişti. Bu sefer kesin arkadaşlar gene ben oldum galiba. Bakıyorum, bakıyorum. Aha lan. Aa, aa gene bacon ben oldum. <laughs> Gene bacon ben oldum. Arkadaşlar çok şanslıyım. Vallahi çok şanslıyım ya. Gerçekten harikayım. Gerçekten harikayım. Gene ben oldum arkadaşlar. Vallahi ayvayı yediniz, ayvayı yediniz. Şimdi e, ben bu haritada oynamış mıydım bilmiyorum ama e, tekrar oynayalım. Please place traps. Tamam, traplerimizi bırakacağım ve onlar kaçamayacak. Lanet olsun adamım. Çok iyiyim. Buradan çıkamıyorum. Haydi eve gönder beni artık ya. Gerçekten eve gitmek istiyorum. Bakalım. Başka skinlerimizi alabiliyor muyuz? Paramız yok. Paramız yok. Evet. Tekrar geldim. Bir dakika. Bacon uyandı. Bacon uyandı. Artık kimse benden kaçamaz. Bir dakika. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Aa, Kral Enes var mı? Kral Enes yok. Gel bakayım. Siz, siz nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Gel bakayım sen buraya. E, sen nereye gidiyorsun? Aa, Bacon'dan kaçamazsın adamım. Bacon'dan kaçamazsın. Gel bakayım Can. Can. Vallahi fake yemem oğlum ben. Fake yemem Can. Can mısın? Loh mu? Aa, loh yazıyormuş. Oha, benden hızlı koşuyor bu. Benden hızlı koşuyor. Bir, sen gel bakayım. Nereye gittiğini sanıyorsun? Ha! Bana bir şeyle vurdu. yirmi saniye böyle kaldım. Hayır, ölüyorum galiba. Hayır. <laughs> Çok eğlenceli. Aa, Kral Enes yukarıda. dört kişi var yukarıda. Siz bittiniz oğlum. Oğlum yirmi saniye geçmedi mi? Bırak beni artık. Bırakın beni. Bacon bayıldı. Şöyle bir kaçsam mı acaba? Heh, geliyorum.
Enes bana orada artistlik yapma. Vallahi kafanı yersin ha. Vallahi kafanı yersin. Arkadaşlarının yerini söyle bana Enes. Bir daha. Şimdi yukarıki tarafa gitmek istiyorum. Yukarıki tarafa gitmek istiyorum. Aha, burada gizli bir yol varmış gibi duruyor. Şuraya ben bir kapan. Tamam. Şuraya da bir tane kapan koyacağım. Bir dakika. Bir tane bir tane de buraya koyabiliyor muyum? Koyamadım. Aynı yeri bir daha koyamıyorum galiba. Şimdi şuraya bir tane kapan. Tamam. Evet, orayı daha tamir etmemişler. Ee, aşağı atladınız ha. Aşağı atladınız. Sen şimdi bir daha buradan geçin bakayım. Bir daha oradan geçin. Aa! Bakon. Bakon geliyor. Gel bakayım. Aa. Oğlum bu bana neyle vuruyor ya? Hep yirmi saniye. <laughs> Hep dövüyorlar beni. Hep dövüyorlar beni. Hep yirmi saniye ceza yiyip yiyip duruyorum. Sen bittin oğlum. Var ya sana çok pis kinlendim. Sen bittin. Ah, çok yoruldum ya. Gerçekten çok yoruldum. Şu an biraz dinlemem lazım. Gidemiyorum. <laughs> Gidemiyorum. Aha gidiyorum. Artık gidiyorum. Nerede o? Aa şu Artem isimli biri bana vurup vurup duruyor. Biri kapana yakalandı yukarıda. Biri kapana yakalandı. Gel bakayım Artem. Gel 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 gel. Gel bakayım sen nereye kaçtığını sanıyorsun ha? Sen nereye kaçtığını sanıyorsun? Gel buraya Artem. Gördüm seni Artem. Sen kime vuruyorsun ha? Sen kime vuruyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce bana iki kere vurdu ve kırk saniye ceza verdi bana. Kaç kişi kaldı? Biri kapana yakalandı. Biri kapana yakalandı. Nerede yakalandı? Neredesiniz ya? Şurada herhalde biri kapana yakalandı. Şuraya bir tane bırakayım gene ben. İki tane. E, aha. Gel. E, bak aşağı atlama. Lütfen aşağı atlama. Aşağı atlama. Aşağı atlama. Atladın. Sen bittin şimdi. Ben de aşağı atladım. Ne olacak? Ne olacak şimdi? He? Bacon'dan kaçamazsın demiştim sana. Neredesin? Nereye gitti lan o? Buraya bir yere düştü galiba. Yok burası değil. Burası değil. Bana lütfen yerini söyle. Buraya mı geldin? Burada da yok. Allah Allah. Şimdi bir dakika. O yukarıdaki deliğe ben bir kapan koyacağım arkadaşlar. Buradan kaçıp kaçıp duruyorlar. Aşağı atlıyorlar. Şimdi bir dakika. Burada şuraya bir kapan koyalım ki buradan atlamasınlar bir daha. Geldim. Şuraya bir kapan. Tamam. Tamam. Şimdi kaçamayacaklar. Şöyle. Arkadaşlar bir ara bir kopya verin bakayım. En üst katta diyor. En üst katta. Abi en üst katta. Tamam. Ben de en üst kattayım. E. Aha aşağıda aşağıda gördüm. Aha gördüm sizi. Gördüm sizi. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Lan üstünden... Lan sen nereye gittiğini sanıyorsun ha? Vottakaya. Vottakaya. Gördüm seni adamım. Gördüm seni. Biri de bu şuradan aşağı gidiyordu. Lan şuradan aşağı atlasana. Ya nasıl bacon'sın sen? Nasıl bacon bu ya? Tamam şimdi bir daha. En sonuncusu aşağıda bir yerdeydi. Şuradan ilerledi.
Bakayım. Ee, sen gene buraya geldin ha. Sen gene buraya geldin. Gel buraya sen. Gel bakayım sen buraya. Sen şimdi geç bakayım, geç. Gel. Bana oradan fake atarsın ha. Ya bittin sen, bittin. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Ya sen kime artistlik yapıyorsun ha? Sen kime artistlik yapıyorsun burada? Ben varım. Ben varım. Kim kaldı lan? Aha. Elanur. Aha, Elanur takipçimiz Elanur. Elanur ne yapıyorsun? Gel buraya. Elanur gel buraya. Kaçma benden. Elanur gel buraya. Gel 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 gel. Bak. Bak bana böyle şakalar yapma Elanur. Ben buralardan zıplayabiliyorum bak. Geçtin. Yakalan şuraya. <laughs> Elanur. Dur. Dursana. Bak benden kaçma. Benden kaçma. Lütfen bak. Eğer kaçarsan seni silerim bak. Eh, arkadaşlarımdan şaka yaptım, şaka yaptım. Silmeyeceğim. Ama Elanur oraya gidersen ayvayı yersin bak. Oraya gidersen ayvayı yersin Elanur. Oradan kaçış yok. Aşağı atladın atladın. Atlamadın bittin. <laughs> Orada kapan var. Elanur geçmiş olsun. Geçmiş olsun Elanur. Ben sana dedim ama. Ben sana dedim oraya gidersen ayvayı yersin dedim. <laughs> İşte bu. Oğlum kaç kişi kaldı ya? Öldür öldür bitmiyor. Vallahi öldür öldür bitmiyor. Neredesiniz? Oha ya, kaç kişi kaldı? Niye bitmiyor bu? Bakayım burada bir şey. Aa, buna basınca ne oluyor? Oo, orada Lamborghini var. Lamborghini var. Benim arabam olabilir. Benim arabam olabilir. Arkadaşlar neredesiniz? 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 Bir ses verin bakayım. Bir ses ver. Herkes bir ses versin. Buralarda kimse yok. Olamaz adamım. Olamaz. Buralarda biri var mı? Buralarda biri var mı? Bakıyorum. Çok korkunç. Gerçekten çok korkunç. Kimse kalmadı ama e, bana yer söyleyin arkadaşlar. Game over oldu diyor. Evet, game over oldu. Ben şu kapanımı yerden alabiliyor muyum? Alamıyorum. Alamıyorum. Çok kötü. Çok kötü. E kimse kalmadı mı? Kim kaldı ki? Kim kaldı? Dur bir yazalım bakalım. Kim kaldı? Bir dakika. Şuraya bir yazalım arkadaşlar. Kim kaldı? Bakayım. Ne diyecekler? Eee, buralarda birileri yok. Neredesiniz ya? Oyun bitti mi? Oyun bittiyse o zaman e, tekrardan girelim ya. Tekrardan girelim. Oyun bug'a girdi galiba. Durun arkadaşlar. Kimse kalmadı çünkü. E, ben tekrardan şey yapayım. Şöyle bir e, tekrardan girelim. Son bir el daha atalım. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim. Gene Bacon ben oldum. Gene Bacon ben oldum. Kaçmayın benden. Kimse benden kaçamaz. Bacon geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geldim bir dakika. Hemen üstünüze atlarım böyle. Ve birinizi yakaladım. Gel buraya. Gel buraya sen. Gel bakayım kaçam. Oğlum benden hızlı gidiyor ya. Benden hızlı gidiyor. Sen benden kaçamayacaksın. Ha, gene mi orası ya? Vallahi bıktım ama kaçamazsın dedim sana. Dedim sana Rosie. Dedim. Gerçekten dedim. Benden kaçamazsın. Gel bakayım. Oo, biri orada biri burada. Tamam. Tamam. Gel bakayım sen de. Ya bak lütfen lütfen benden kaçabileceğini sanıyor musun? Gerçekten ben harika bir şeyim. E, Bacon'ım.
Game Queen sen de bittin. Sen de bittin. Gamer Queen. Aa, Eleanor. Eleanor senin karakterini çok sevdim. Seni de bir yakalayayım ama. Aa, sen ne yapıyorsun orada? He? E ne yapacaksın şimdi? E şimdi ne yapacaksın? He? Şimdi ne yapacaksın? Oha, oraya girmiş lan. Oraya girmiş. Bir dakika. Ya nereye kaçtığını sanıyorsun? Nereye kaçtığını sanıyorsun? Bir dakika. E hadi kaç. E hadi kaç. Hadi. Ben bu arabanın üstüne zıplayamıyor muyum? Kaç bakayım. Aa, kaçtı lan. <laughs> Kaçtı. Vay, akıllıymış bu. Akıllıymış. Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın benden. Gel buraya, kaçamazsın benden. Evet. Kaç tane? Dört tane kapanım kaldı arkadaşlar. Ee, A K C'yiz. Yukarıya doğru gidiyor. Evet. Evet. Ama oradan yukarıdan aşağı atlama. Lütfen atlama. Neyse çıkmışken ben de oraya bir kapan koyayım ki arkadaşlar kaçamasınlar benden. Aa, Elan. Oha, bak bu A K C'yiz oyunu biliyor ha. Gerçekten biliyor. <laughs> Lan yakala şunu. Yakala şunu. Siz bittiniz. Evet. Evet. Bir dakika, ben eğilemiyor muyum? Ha, aşağı atladılar. Aşağı atladılar. Tamam, ben de geldim. Ben de geldim. Şimdi onlar oradan aşağı atlayınca nereye geliyorlar? Orayı bir bulmam lazım. Aşağı atlayınca nereye geliyorlar? Şuradan aşağı atlıyorlarsa... Bir dakika, şuraya geliyorlar o zaman. Aha, Eleanor. Bittin Eleanor. Eleanor geçmiş olsun. Eleanor geçmiş olsun canım. Bir dakika, burada biri var mı? Evet, burada da... Aha, gel buraya lan. Gel buraya A K C Z. Gel. A K C Z Y Y. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma benden. Benden kaçma. Ben bu haritada oynamaktan sıkıldım ama başka bölüm oynasaydık. Ha, orada kapan var. Nereye gidiyorsun? Aşağı atlayacaksın mecbur. Ha, bittin evladım. Bittin evladım. <laughs> Ya işte çok akıllıyım ya. Gerçekten çok akıllıyım. İşte bu. İşte bu. Bacon oldum ve hepsini yakaladım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tutabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.